Adana Demirspor'u yeniden Süper Lig'e çıkarmaya çalışacağız ve bir sezon Süper Lig'de kalmasını sağlayacağız. Hadi başlasın. İlk sezon fazla transfer alıp satmayacağız çünkü oyuncularımız gençler. Evet, şimdi ilk maçımıza geçelim, sonrasında simüle edeceğiz. İlk maçımızda kırmızı kart yedik, bu iyi olmadı. Kırmızı karta rağmen maçı alıyoruz. Bir oyuncumuza güzel para verdiler, ben de onun yerine daha iyi oyuncu almak için sattım. Yeni oyuncumuzu uygun paraya transfer ettik. Hoş geldin Hiroshima Japones. Yeni aldığımız oyuncu Adanalıymış, doğuştan ilk maçında yıldızlaştı. Oyunu biraz simüle ettik ve Ulusal Kupa'da çeyrek çıktık ve Beşiktaş rakibimiz ilk maç berabere bitti. Rövanşta Ulusal Kupa'ya veda ettik, olsun, hedef Süper Lig. Evet, ligin son maçına geldik ve ligi ikinci sırada bitirerek Süper Lig biletini aldık. Şimdi hedef bir sezon Süper Lig'de kalabilmek. Gençler iyi iş çıkardı, bekle bizi Süper Lig. Evet, Süper Lig'deyiz gençler, hazır bu sezon 1,2'de olsa transfer yapmalıyız ama yönetim hiç destek olmadı para konusunda, bakalım neler olacak. Evet, iki oyuncumuza teklif var ama yetersiz bulduğum için satmadım. Haydi ilk maça geçelim. Hazırlık maçında berabere kaldık, olsun, güzel gençler ısınsın. Bu arada bir oyuncu buldum, teklif yaptım ve kabul etti. Hoş geldin yeni oyuncumuz. Şimdi hızlıca simüle ediyoruz ve bakalım hedefe ulaşıp Süper Lig'de kalabilmiş miyiz? Evet, hedefe ulaştık, Süper Lig'den devam. Fenerbahçe şampiyon oldu. Böyle videoların devamı için beğen, abone ol.